Merhabalar, Akbük Ulaş Emlak'tan ben Onur Yucelis. Bugün size iki yüz elli metrekare arsa içerisinde dört artı bir, sıfır, iskana alınmış, kat mülkiyetli sekiz tane villadan son kalan tek villa tanıtımına geldik. Ara caddedeyiz, Ramada Otel mevkindeyiz. Evimiz hemen burası. Çok güzel bir işçilik de yapmışlar. Havuzlu, deniz mavi, doğa manzaralı. Bahsettiğim gibi de ara caddedeyiz. Hemen sol tarafta iki yüz metrelerde Ramada Otelimiz. Ee, önümüzde bir cadde var. Şimdi teras alanı çıktığımız zaman onu da size anlatacağım. Caddeye yakın bir konumdayız. Ara caddeye. Oradan da minibüs yolu güzergahı üzerindeyiz. Evimiz hemen burası. Son kalan villa. Fiyatı sekiz milyon altı yüz bin Türk lirasından cüzi pazarlıklı. Akbük'te şu an alabileceğiniz tam müstakil sıfır, dört artı bir havuzlu villanın en uygun maliyeti şu an bu villa. Ömrü geçmiş, yaşını doldurmuş evleri hatta bu fiyata tanıtıyoruz. Evimiz dediğim gibi dört artı bir, kat mülkiyetli, iskana alınmış, havuzlu, herhangi bir evrak eksiğimiz yok. Evimize geçiş yapalım. Yapmadan önce çok güzel bir dış malzeme kullanmışlar burada. Kompozit evin bazı detaylarında da böyle kompozit malzeme kullanılmış, biliyorsunuz bunlar pahalı malzeme. Otopark alanımız artı hemen yanında bir yaya geçiş kapımız mevcut. Otopark alanı elektrikli panjur sistemiyle yapmışlar. İçeri gidiyoruz. Çok güzel burada bir lazer C N C kesim kapımız mevcut. Bunlar da biliyorsunuz maliyetli malzemeler. Otopark alanı hemen burası. Arzu ederseniz üstünü kapatabilirsiniz. Evimiz tam müstakil olduğu için yurt dışına mı çıktınız veya şehir dışına mı çıktınız? Buraya bazen bir ikame araç bırakıyorsunuz. O aracımızı burada güneşten, doludan, yağmurdan muhafaza edebileceğimiz bir şekilde burada korunaklı bir şekilde aracınızı bırakıp gidebilirsiniz gönül rahatlığıyla. Arsamız iki yüz elli metrekare. Böyle bu kısımda bir bahçe kullanım alanı, şuralarda yürüyüş alanında yine bir bahçe kullanım alanı yapılmış. Ev müteahhitten değil, şahıstan. Zamanda müteahhitimiz peyzaj alanını böyle çakıl taşlarıyla yapmış, bize böyle takdim etmiş. Şimdi siz de ileride isterseniz komşularımız yapmış. Burayı çimlendirebilirsiniz veyahut da başka bir şekilde kullanabilirsiniz. Binamızın dış cephesi mineral sıvıyla yapılmış, dekoratif sıvıyla yapılmış. Yer seramiklerimiz altmışa doksan kaymaz seramik olarak da yapılmış. Dışarıda da bahsettiğim gibi ara malzemelerimiz böyle çerçevelerimiz, kapı çerçeve ve cam çerçevelerimiz kompozit malzemeden, alt kısımlar dekoratif, üst kısımlarda mineral sıvı olarak yapmışlar. Geniş güzel burada bir yaya yolumuz mevcut. Hemen binamızın yan taraflarında şurada bizim e, ekip biçebileceğimiz bir alan bırakılmış. Hani ister böyle de kullanabilirsiniz, isterseniz farklı bir şekilde de kullanabilirsiniz. Ev gerçekten çok güzel, kale gibi dört artı bir. Şu an fiyatı sekiz bin altı yüz bin Türk lirasından pazar, aman <laughs> pazarlıklı. Hemen işte bak uyarmıyorum da geri geri geliyorum, düşeceğim aşağı. Evimize yeterli büyüklükte bir havuz kullanım alanımız, şezlong alanlarınızı bu kısma koyabileceğiniz alan veyahut da ön taraftaki dediğim gibi bu taşları kaldırıp seramiğin devamını yaptığınız takdirde veya da çimlendirme yaptığınız takdirde daha kullanışlı teşkil edilebilecek kendinize bir yaşam hali yapmış olacaksınız. Burada bir çam ağacımız, pardon palmiye ağacımız mevcut. İki tane burada palmiye ağacımız var. Dediğim gibi de son kalan villa. Yapanlar böyle çok güzel yapmış. E, giyotin sistem Kapatma yapmışlar, kamera sistemi kullanmışlar, bahçe alanını değiştirmişler. Siz de dediğim gibi evi istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Son kalan villa, en ucuz villa. Ara caddedeyiz, ana cadde değiliz ama ana caddelere çok yakın ve kurumsal marketlerin de dibindeyiz. Motor alanımız burası. Şuraya bir kobra başlığı gelecek. Şu kısımda da ne yapmışlar buraya Mustafa? Orayı da öyle <laughs> bırakmışlar. O da bana bakıyor, ben de ona bakıyorum. Gene yürüyüş yollarımız buradan mevcut. Bahçe kullanım alanlarımız dedik. Komşularımız burada çimçit bitkisiyle buraları da kapatmış. Evimizin genel giriş kapısı burası. Sundurma alanı yukarısı. Burayı da e, yapmışlar. P V C ile veya cam balkona dönüp buraya yağmurdan güzel bir şekilde korunaklı yapmışlar. Kapı basamağımız burada mevcut. Bu tabii içeri su almaz. Güzel bir çelik kapımız var. Sen gel istersen. Ben kapıyı kapatayım. Hemen kapımızın arkasında bir vestiyer alanımız mevcut. Şöyle üç kapaklı bir vestiyer alanımız. Yukarılarda da üç kapaklı malzeme koyabileceğimiz alanlarımız. Ayakkabılarımızı buraya koyabileceğimiz, montumuzu, ceketimizi de buraya kısma asıp aşağıda böyle terlikleri koyabileceğimiz bir alan. Antresit renk tonları kullanılmış ee, böyle kolon kısımlarında. Diğer kısımlarda böyle beyaz tonla yapmışlar. altmışa yüz yirmi iceberg dediğimiz açık renkli seramik tonlar kullanılmış. Televizyonun geleceği alan hemen bu kısımda. Salonu istediğiniz bir şekilde dizayn edebilirsiniz. Yeterli büyüklükte. Bu kısma da hediyelik eşyalarınızı veya başka şeylerinizi koyabileceğiniz bir alan oluşturmuşlar. Çok güzel burada bir gergi tavan yapmışlar. Akabinde böyle evin etrafında, tavan etrafında spot aydınlatmaları da dönüyor. Rahat bir şekilde üçlü, ikili, tekli bir koltuğun rahat, çok rahat bir şekilde girebileceği bir alan. Hatta yemek masası bile şu kısma konumlandırabiliriz. Bir tane dört kişilik dediğim gibi de. Ee, ısı pompası için altyapı tesisatı yapılmış. Klimalarımız için altyapı tesisatımız da mevcut. Bu kısımda mutfak alanımız var. L şeklinde burada çimstone bir tezgahımız, ara malzemeler seramik olarak kullanılmış. Davlumbazın, elektrikli ocağın, fırının geleceği alan bu kısım. Buzdolabı, mikrodalga fırın veyahut da normal fırına koyabileceğimiz alan da bu kısımda. Dolap alanı yeterli büyüklükte, yeterli seviyede, yani fazla fazla dolap alanı da yapmışlar burada. Ev gerçekten şiir gibi. Hani biz bazı villaların rağbetine kapılıyoruz. Bu evde gerçekten güzel bir ev, kullanışlı bir ev. Salon mutfak alanı burası. Dediğim gibi de yeterli büyüklükte. Şöyle devam edelim. Merdiven altına bu kısımda bir tuvalet alanı yapmışlar. Siyah klozet kullanılmış, evin renk tonlarına hakim bir şekilde. Yeterli büyüklükte de küçük bir tane lavabo bırakmışlar. Bazen böyle büyük oluyor biliyorsunuz, kapı kapanmıyor, hatta biz içeri bile giremiyoruz. Elektrikli pancurlarımız yok ama karkas kasa yapmışlar. Elektrikli pancurlar içinde alanımız şöyle mevcut. Tekrar bakalım var mı yok mu? Varmış. Var mıymış? Yokmuş. Mustafa var diyor, bak yok. Diğer villalar kendileri yaptı. Bunda yok. Yukarı doğru devam edelim. Merdiven basamaklarımız gayet geniş. Antresit renk tonlarında tutma kollarımız, korumalıklarımız burada mevcut. Ee, sensörler dönüyor merdiven diplerinde. Elektrik, su abonmanlığı hani direkt şu an rahatça bir şekilde yapabilirsiniz. Alan yapacak. Şu an açık olmadığı için elektriği açamadık.
Bu kısma da çıktığımız zaman ebeveyn yatak odası, üç tane odamız mevcut. Arka taraftaki arka cepheye bakan ebeveyn yatak odamızı tanıtalım. Burada alt taraf sabit. Şu kısmı da şöyle açabileceğiniz iki tane camımız mevcut. Direkt doğa manzarasına burada hakim olabileceğiniz bir alan. Odaların büyüklükleri, tavan yükseklikleri gerçekten diğer villalara nazaran daha bir yüksek. Bu kısımda dediğim gibi ebeveyn banyo, tuvalet alanımız da mevcut. Duş alanımız burası, yeterli büyüklükte nişimizi yapmışlar. Antrasit renk tonlarında duş başlığı kullanmışlar. Evin bütün klozetleri siyah renklerde Vitra marka kullanılmış. Lavabomuz yeterli büyüklükte, iki kapaklı burada cam dolabımız. Üst tarafında bir tane led aydınlatmamız mevcut. Yatağın, dolabın rahat girebileceği bir alan. Hemen de T V ünitemizi de buraya da konumlandırmışlar. Yani prizlerin renkleri bile evle uyum olmuş. Siyah renk priz tonları seçmişler. Ee, süpürgeliklerimiz antrasit rengi, kapı pervazlarıyla onlar da uyumlu olmuş. Bu kısma da geldiğimiz zaman ön taraftaki iki tane odamız var. Tek kişilik yatağı veya çift kişilik yatağı buraya rahat bir şekilde koyabilirsiniz. Yatağımızın geleceği alan burası. T V ünitesi yeri de oraya konumlandırmışlar. Camlarımızın yüksekliği gayet iyi dedik. Şu kısmına şöyle küçük aplikler koymuşlar. Ee, tavana da bir tane avize yerimiz mevcut. Hemen üst kısımda girmeden önce buradaki balkon alanımızı tanıtalım. Ön tarafa bakıyor. Terastan güzel bir deniz manzarasına hakim olacaksınız. Balkon alanına iki tane odamızdan rahat bir şekilde kullanabiliriz. Tekrardan bakayım, sen var dedin de ben kafam takıldı bunlara. Var mı yok mu diyor ama yok yok, bak burada şey yok. Bunları sonradan takacağız biz. Winsa markada P V C onlar kullanılmış. Kapılarımız Amerikan doğrama dedik. Şöyle orta katta bulunan genel banyo tuvalet alanına girelim. Girelim. <laughs> Girdik. doksana doksan bir duşakabinimiz. Ee, çamaşır makinesinin termosifonun geleceği alan burası. Prizi de buraya bırakmışlar. Gene gömme rezervuarımız, o da siyah. Buraya da banyo tuvaletimiz mevcut. Diğer bütün olduğu gibi iki kapaklı cam dolabımız, üstünde led aydınlatmamız da mevcut. Ee, banyoların seramiklerini güzel seçmişler. Damarlı siyah renk ve güzel bir hoş görüntü olmuş. Burada tanıtmadığımız yer var. Hemen bu kattaki üçüncü odamıza geçelim. Bu kattaki odamız da gayet gördüğünüz gibi geniş. Televizyon koyabileceğimiz alan burası. Duvara aplik takabileceğimiz alan burası. Yatak kısmı buraya geliyor. Veya da işte iki tane priz bırakmışlar. Arzu ederseniz iki kişilik yatağı şöyle koyup televizyonda şöyle oynatmalı başlıklar var. Televizyonda oraya gelecek şekilde dolabımızı da buraya koyabiliriz. Tavan yüksekliğini göster istersen bir de. Diğer evlerde bu kadar yüksek tavan yok. Ev gerçekten ferah. Güzel de güneş görüyor. Ara yoldayız. Ana caddede değiliz ama her yere yakın bir mesafedeyiz. Bu fiyatta da kalan son villa. Yarın bir gün bu da gelir. Ondan sonra ev yok mu dediğiniz zaman da biz de size sunamıyoruz. Yukarı doğru devam edelim. Şu kısmını bir tane aydınlanması için cam alanımız mevcut. Ee, merdiven basamakları güzel seçmişler. Az önce söylemeyi unuttum. Onlar da hoş bir görüntü olmuş. Bu kısma çıktığımız zaman da şurada güneş enerjisi panelimiz.
Çatıya çıkacağımız alanda hemen bu kısımda mevcut. Üst kat dedik, kocaman bir odamız var. Böyle deniz manzaralı ev dört artı bir. İki kişilik yatak buraya koyup dolap alanını oraya olmaz. Dolap alanı buraya gelecek şekilde iki tane berjerin, yani alan gerçekten çok büyük. Hatta şöyle izah edeyim. Ee, bir defasında şu arkada kalan ara kısmında bir misafirimiz demişti ben buraya banyo tuvalet yapabilirim diye. O kısma da tesisat olduğu için banyo tuvaleti yapabilirsiniz. Ev gerçekten dört dörtlük kocaman, takribi iki yüz metrekare tekabül etmekte, dört artı bir triplex. Son kalan bu maliyette villa. Burayı da sana şöyle zaten gösterdi. Gerçekten odalarımız da geniş, ev de geniş. Teras alanına çıktığımız zaman hemen çıkalım. Burada korkuluklarımız dampere cam yapmışlar. Sağ taraftaki komşumuz az önce de aşağıda size bahsettiğim gibi giyotin cam yapmış. Cam balkonunu öyle kapatmış. Kaliteli, hoş, güzel bir görüntü olmuş. Şu taraftaki komşumuz da onu niye yapmış acaba? Ee, havuz kısmını, yani galiba çocukları var. Havuz kısmını burada kapatmış korkuluklarla ki ama onun cam temizliği zor. Çünkü sürekli ıslanacağı için bir de temizlik masrafı çıkarmış kendisine. Biz burayı kapatıp kendimize güzel bir kış bahçesi yapabiliriz. Zaten biliyorsunuz hayat hep üst tarafta geçiyor. Güneş enerjileri biraz manzaramızı kesmiş. Biz drone görüntülerini de ekledik ama gene güzel bir kısmi deniz manzaramız mevcut. Hemen sol tarafta Ramada Oteli, sağ taraftan da ana, ara, ana caddeye bağlanıp ara cad-, ana caddeye inebileceğimiz bir konum. Buradan da direkt aşağı gittiğimiz zaman hemen sahile, plaja yakın bir konumdayız. dört yüz metre ilerimizde Salıdan Saray'a kurulan semt pazarımız, sağ tarafta kurumsal marketlerimiz, normal marketlerde yakın bir konumdayız. İşlek bir caddede değiliz. Sol tarafa böyle baktığımız zaman Akbük'ün muazzam, her zaman bahsediyor size, yeşilini doğasından alan manzaramız. Ön tarafımızda gene kısmi de olsa görebileceğimiz bir denizimiz mevcut. O da mavisinden geliyor. Böyle doğanın iç içerisindeyiz. Rahat, ferah, kafa dinleyebileceğiniz, böyle hani gürültü patırtı olmayan bir yer. Aşağılarda biliyorsunuz, aşağıda size evler tanıttık bu bölgede. Çok ev tanıttık. Bu villayı size biz daha önce de tanıttık ama inanın şu an diğer villalara baktığımız zaman evimiz gerçekten öteki villalara nazaran, hatta bitişik evlere nazaran aynı maliyette, aynı fiyatta kaldı. sekiz milyon altı yüz bin. Cüzi pazarlığımız da mevcut dedik. dört artı bir triplex iki yüz elli metrekare arsa payımız var. Ben Ulaş Emlak'ta Onur Yucelis. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni dinleyip vakit ayırdığınıza çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup, e, kanalımızın yükselmesi için görüşlerinizi, bildirimlerinizi, yani elimizden ne geliyorsa yaparsanız da çok sevinirim. Sürçülisan ettiysek affola. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.